Hayatımızı aslında bilinçaltımız yönetiyor değerli dostlar. Sizin ilişkinizde, hayatınızdaki ilişkide eşinizi ya da sevgilinizi sizin seçtiğinize mi inanıyorsunuz? Nasıl bir ailede yetiştiğiniz, size bakım veren kişilerin korkuları, kaygıları, konuşma tarzı, kısacası 0-6 yaş aralığında yaşadığınız her şey sizin şu anki hayatınızdaki seçimlerde çok çok etkili. Hayat çok zor, insanlara güvenilmez diyen insanlar sayısı çok muydu etrafınızda? Ya da para çok önemli. Yok yok para çok önemli diyen. Kodlarla mı büyüdünüz? Mutlaka güzel kadın olmalı diyen mi? İyi yemek yapmalı diyen mi? Kodlarla büyüdünüz. Aslında durup düşündüğünüzde size bakım veren kişinin korkularını ve kaygılarını yaşadığınızı fark edeceksiniz. Peki ilişkilerinizde aşık mı? Yani aşk mı, bağımlılık mı? Zihin yapımız aşkı mı, bağımlılığı mı inşa ediyor? Buradan başlayalım. Önce durup bir kendimize bakalım. Bizim bilincimizde kendimizle ilgili ne kadar komplekslerimiz var, sıkıntılarımız, yetersizliklerimiz varsa bunlar bağımlılıkla eşlenebilecek kanca duyguları oluşturuyor. Diyelim ki kişi kendini güvensiz hissediyor. Tabii burada altta yatan sebepler geçmişten getirdiği çocukluk travmaları gibi çok şey olabilir. Bununla beraber güvensizlik hissinizi dışarıdan hayatınıza giren kişiyle sağladığınız zaman bizi güvende hissettirecek şekilde tamamladığınızda işte orada sadece o anlık tamamlanmış hissediyorsunuz. Yani puzzle'ın bir parçasıyız ve içlek kısımlarımız biz dışarıdan ne kadar güçlü gözüksek de içte zayıf noktalarımız mevcut. Diyelim ki çok eleştirildiğiniz bir ilişki yaşadınız. Peki ya sonra? Birkaç güzel kelimeye ve sizi kandırabilirler değerli dostlar. Neden? Çünkü o sizin zayıf noktanız. Güzel kelimeler duymak, iyi hissetmek. Kendimizle ilgili ne kadar çok kendimizi geliştirirsek ve kendimizin farkında olursak işte o kadar çok kaliteli ilişki yaşarız. Sizi güvensiz hissettiren, karşımızdaki kişi eğer bizi güvensiz hissettiriyorsa biz ne yapıyoruz? Diğer özelliklere bakmadan bize o an nasıl hissettirdiğine bakıp tamam bu aradığım kişi. İçinizdeki o güvensizlik duygusunu sadece o süre için tamamlamışsanız sadece tamamlanmış hissettiğiniz için aradığım kişi o diyorsunuz. Filmlerde çok romantik şekilde ilişkiler ilerleyebilir ama gerçek hayatta seni yıllarca tanıyormuş gibiyim. Bu duyguyu ne zamandır yaşamamıştım. Hayır, seni yıllarca tanımıyor ve bu duyguyu da birçok kere yaşadı. Yani senin zayıf noktanı gördü ya da kendi puzzle'ını tamamlanmış hissediyor seninle. Bu yüzden değerli dostlar, ilişki için bu yeterli mi?
Bağımlı ilişkilerde eksik duygu dışarıdan tamamlanır. Bu uzun vadede ise yıkımla sonuçlanıyor. Çünkü aslında eksik ya da yoksun da değiliz. Hayat bize birçok deneyim yaşatıyor ve kendimizi fark etmek için, bu zayıf noktalarımızı onarmak için parasal anlamda eksikliğimiz olabilir. İlişkide parasal anlamda güven sağlandığında iyi ve tamamlanmış hissetmeye başlıyoruz. Yani biz bir elmanın iki yarısı değiliz. Biz ayrı ayrı birer elmayız. Birleşince buket olan ayrı ayrı çiçekleriz. Eksik olan ya da yoksun da değiliz. Hayat bu yüzden bize birçok deneyim yaşatıyor. Sadece kendimizi fark etmek için, bu zayıf noktalarımızı onarmak için parasal anlamda eksiğimiz olabilir. İlişkide parasal anlamda güzel ve güven sağlandığında iyi ve tamamlanmış hissetmeye başlıyoruz. Var olduğun fiziksel şeklin bir kabul görmüyorsa bunu dışarıdan tamamlıyorsun. Bu sefer bizi beğendiğini söyleyen kişi olduğunda kendimizi tamamlanmış hissediyoruz. İçsel anlamda ihmal ettiğimiz ne varsa, dış dünyaya açmadığınız ne varsa karşı taraf seviyorsa ve onu fark ediyorsa tamamlanmış hissediyoruz. İçtek olan hikayelerin tamamlanmasıdır bağımlılık. Bu bağımlılığı tamamlanması yoksa eğer, özgürleşen, birbirlerinizin yoksulluklarını tamir eden, içsel olan hikayelerin tamamlanmasıdır. Tamamlanması mı önemli yoksa özgürleşen, birbirinizin yoksunluklarını tamir etmek mi? İçtek olan hikayelerin tamamlanması mı? Yani bu bağımlılıkların oluşması mı? Yoksa özgürleşerek birbirlerinizin yoksunluklarını tamir etmek mi? Genel anlamda bakınca bizler beta beyin dalgasında yaşıyoruz. Normal hayatımızda ne demek beta beyin dalgası? Aktif hayat demek. Zihinde demek. Zihinde olduğumuz dalga demek. Dalga boyu. Uyumaya yakın ya da meditasyon yaptığımızda, kısacası durunca alfa beyin dalgasına geçiyoruz. İçsel anlamda belli kompleks ve sıkıntılarımız varsa eğer direkt olarak bağımlı ilişkiye çekiliyoruz değerli dostlar. Nasıl oluyor diye baktığımızda ise bir örnekle açıklayalım. Kızlar genelde evlenirken anneleri onların daha iyi bir hayat yaşamaları için maddi düzeyi yüksek olan kişileri kendilerine çekmelerini ve tercih etmeleri için bilinçaltı kodlarıyla buna vesile oluyorlar.
Sürekli böyle bir sohbetlerinde, konuşmalarında bunu aşılamış oluyorlar. Annenin hissetmiş olduğu güvensizlik ve geleceğe kaygıyla bakma duygusu puzzle tamamlayan nasıl tamamlayacak? Kızı zengin bir erkekle tanışacak, kendi ayakları üstünde duramayan kadın bir müddet sonra bağımlı bir ilişkiye başlayacak. Hele ki narsist bir kişiye denk gelmişse vay onun haline. Kendi ayakları üstünde durmadan kendini fark etmeyen kişi bağımlı ilişkiye daha çok meyilli olur. Evet, o yoksunluk size mutsuz ve kötü hissettiriyor. Neden? Niçin? Sistem şöyle çalışıyor. Bir problem var. Odaklan ve bunu çöz. Bununla beraber bunu çözmek yerine değerli dostlar, siz kendi ayakları üstünde durmak, iş kurmak, çalışmak, emek sarf etmek, ne eksikliğiniz varsa bunu tamamlamak yerine bunu nasıl tamamlıyorsunuz? Dışarıdan bir kişiyle tamamlıyorsunuz ve kendinizi tamamlanmış ve mutlu hissediyorsunuz. Peki bu nasıl bir duygu? Neye sebep olacak? Bağımlı ilişkiye sebep olacak değerli dostlar. Bir anda X çıkıyor, hop tamamlanmış hissediyorsun. Bulutların üstündesin. Harika, her şey güzel gidiyor. Eğer o sıra evlilik kararı almışsanız değerli dostlar, evet. O sıra evlilik kararı almışsanız eğer gerçekten sonu nasıl bitecek bilemiyoruz. Duygularımız şunu söylüyor bir müddet sonra. O varken ben mutluyum. O varken ben tamamlanmış hissediyorum. Beta beyin dalgasında kaybetme korkusu çok yoğun yaşanır. O yok olursa ben ne yaparım? Nasıl yaşarım? Aman Allah'ım. Tarzında bir yaklaşım ve duygu olur. Yani burada ne önemli olmuş oluyor? İnsana zarar veren duygular. Aslında korktuğumuz şey o kişinin yokluğu değil. Kendi mutluluğumuzu yitirme korkusu. Kendi rahatımızı. O giderse ben tekrar mutsuz olurum. Ve böylece bağımlı ilişkiler çıkıyor. Sonra da diyoruz ki aşık oldum, zarar gördüm. Aşık oldum, yenildim. Aşık oldum, aldatıldım. Peki gerçek anlamda aşk ne? Aşk beta dalgasında olur mu? Zihindeyken, alma verme dengesindeyken, talep ederek. Bir düşünün lütfen. Mutsuz, güvensiz hissettiğiniz için sana bunu dışarıdan veren gidince ne oluyor? Hep dışarıdan tamamlanmaya çalışıyoruz. O kişi gitti çünkü dışarıdan o duyguyu almıştınız. Dışarıdan o tatmini yaşamıştınız. Her neyse bu. Ve onun yerine ne koyuyorsunuz? Sigara, alkol, bir takım bağımlılıklar geliyor değil mi? Mutlaka bu duyguyu başka bir alışkanlıkla tamamlıyorsunuz. Aşırı yemek.
Aşırı uyku. Bununla beraber alfa bağımlılık içermez değerli dostlar. Yoksunluğu tamamlayan ilişkiler yerine kendi evrimini destekleyecek, seninle yeşerecek, seninle büyüyecek insanları çekmeye başlıyorsun hayatına. Birbirine zarar veren değil, birbirini büyüten ilişkilere, yaraların sarıldığı ilişkilerle karşılaşıyorsun bir müddet sonra. Dışarıyla değil, içeriyle ilişkili her şey. Kendinize ne kadar çok emek harcıyorsunuz? İçsel yolculuğunuzda kendinize ne kadar emek harcayıp fark ediyorsunuz? Dış bakıma, iç bakıma, içsel hazine varsa fiziğin geçiciliğinin önemini yitiriyor değerli dostlar. Ha, bu demek değildir ki işte fizik önemsizdir. Hayır. İçsel hazine varsa fiziğin geçiciliği önemini yitiriyor. Ben yaşlanırsam şu olur, ben yaşlanırsam bu olur. Kadın ve erkek için değişik opsiyonlar olabilir. Şu olursa beni sevmez, bu olursa böyle olur, şu olursa şöyle olur. Değerli dostlar, benim ruhum bu ve karşımdaki insan da bu ruha geldi diyebilmek. Bu ruh benim doğam. İşte o zaman kaybetme korkusu sona eriyor, özgürleşiyor ve aşk birbirinizi yücelterek, yaralarını sararak, destekleyerek yaşadığınız ve kaybetme korkusundan özgürleşerek içselleştirdiğimiz bir durum. Sizin şu an yaşadığınız ne kadar aşk, ne kadar bağımlılık, yaşadığınız ilişkide neler hissediyorsunuz ve ne kadar çevrenizin kodlarına göre bir ilişki yaşıyorsunuz? Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Sosyal medyayı takip ettiğiniz için de teşekkürler. Mucize dilekleriniz gerçek olsun. Tüm mucizeler sizinle olsun.